Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Mahkum dizisinin üçüncü bölümü ile karşınızdayım. İyi seyirler. Cinayet günü verdiği ifadeyi okuyan Fırat deliye döner. Suçunu kabullenmediği anda Cemre'nin sorduğu sorularla yeni bir açmazın içinde bulur kendini. Soruşturmayı derinleştirip detayların peşine takılan Cemre yeni ipuçlarıyla Tahir'in karşısına çıkar. Savaş Yesar'ı rolünü başarılı şekilde sürdüren Barış, babasının talimatı ile yeni bir sınavla karşı karşıya kalır. Eskrim sporunda başarılı olan Savaş'ın yerine bir şampiyonla karşı karşıya gelecektir. Gösteriye hazırlanırken hiç beklemediği bir sürprizle karşılaşır. Videonu beğendinizse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.